Anahtarın bağını da çal beline beline de çal beline beline. Kız nişanlı yorda beni yerine yerine de beni yerine yerine.
Karşı karşı anımızda, karşıda harmanımızda, karşıda harmanımız. Sen oradan gel, ben buradan da çatlasın düşmanımız da çatlasın düşmanımız. Haydi. Hep beraber. Güvendiktir köyümüzde, engin akar suyumuzda, engin akar suyumuz. Kınamayın komşular da böyle bizim huyumuz da böyle bizim huyumuz. Var ol.
Tüm gözler D-Smart'ta.
Beni özlemiyor musun? Beni sevmiyor musun? Ne olur gel anneciğim, sana ihtiyacım var. Dönmeyeceksen beni de, beni de yanına al. Ne olur gel, sana ihtiyacım var.
Anne. Anne sen neden buradasın? Babam, babam ağlayarak annenin yeni evi artık burası dedi. Senin evinin camları niye yok? Kapısı niye yok anne? Sen bu eve nasıl girdin? Sokakların çok dar. Yol üstünde seninki gibi anne. Sana ihtiyacım var. Hiç korkmazdım sen varken, uyurken bile anlardım başucunda dikildiğini.
Yüreğinin ninnisi, yüreğinin ninnisi gözlerimin içindeydi. Ellerinin şefkati öyle okşardı ki bedenimi. Uyurken, uyurken bile hissederdim yanı başımda gölgeni. Geceleri korkuyorum anne. Annem niye gelmiyor diye soruyorum baba. Annem yeni bir eve taşındı diyor babam. Taşınmak, taşınmak ne demek anne? Eskisi gibi sevmiyor, öpmüyor, okşamıyor babam beni. Taşındığı evden annemi al gel diyorum. Annem nefes alamaz orada. Annem sıkılıyor orada diyorum. Hem, hem annem gitti giden beni sevmiyorsun. Ne olur baba annemi geri getir diyorum. Babam yine ağlıyor anne. Babam yine ağlıyor. Sımsıkı sarılıp sımsıkı kucaklaşıp yatıyoruz. Ben bu yıl okula başladım anne. Geçen gün öğretmenim herkes istediği bir resmi yapsın dedi. Ben senin evini çizdim anne. Komşuların evini de çizdim. Yol boyu dizilen ağaçları da, bir türlü okuyamadığım beyaz taşları da anne. Hatta, hatta evinin çatısındaki kırmızı gülleri de. Öğretmenim eline aldı, baktı, baktı, baktı. Nedense gözleri doldu, yanağımı şöyle bir okşadı, başını bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola salladı durdu. Sonra, sonra birden bana sarılıp ağlamaya başladı anne. Öğretmenim de ağlıyor. Bak, bak anne, o bile beğenmedi senin yeni. Ne güzel olmuş derdi. Aferin derdi. Belki de, belki de yıldızı imza atardı anne. Sadece bana zavallı öksüz yavrum dedi. Zavallı ne demek anne? Öksüz ne demek? Sabahları arkadaşlarımı anneleri getiriyor. Sıra arkadaşımın annesine, teyze sen de taşınacak mısın dedi. Bizim evimiz var, bizim evimizde var ama annem taşındı dedim. Gittiğinden beri belki sıkılır, belki beni özler de döner diye bekliyorum dedim. Ne olur teyzeciğim, sen bari taşınma dedim.
Hıçkıra hıçkıra ağlamaya başladı arkadaşımla. Diyor anne. Herkes ağlıyor. Hiç kimse senin yeni evini beğenmiyor. Beni özlemiyor musun? Beni sevmiyor musun anne? Ne olur gel. Var. Arada sırada okula sen götür, sütümü sen içir. Hani, hani her gece bir yudum daha bebeğim, az kaldı bitiyor, bir yudum daha. O benim hiç sevmediğim sütü sen içir anne. Seni hiç üzmeyeceğim anne. Geçen gece babam neden öldün sanki diyerek sana bağırıyordu. Ölmek, ölmek ne demek anne? Sen öldün mü? Tıpkı akvaryumdan çıkardığımız balık gibi bir daha nefes almayacak mısın? Bir daha gülmeyecek misin anne? Ne olur dön anne, sana ihtiyacım var. Anne, eğer, eğer bir gün ben de taşınacaksam senin gibi söz veriyorum. Bebeğimi, bebeğimi de yanımda götüreceğim anne. Bebeğimi de yanımda götüreceğim. Dön anne. Sana dön. Dön anne. Dön.
Beni özlemiyor musun? Beni sevmiyor musun? Ne olur gel anneciğim, sana ihtiyacım var. Dönmeyeceksen beni de, beni de yanına. Ne olur gel anneciğim, ihtiyacım var. Dönmeyeceksen beni de, beni de yanına. Ne olur gel, sana ihtiyacım var.
Evet sevgili dostlar, kısa bir reklam arası ve reklamlardan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, gelen birçok mesajlarımız var. Aslında biz mesaj hattını hiç hatırlatmadık bile ama e, dostlarımız biliyorlar, atmışlar sağ olsunlar. Sizler bizlere mesaj yoluyla ulaşmak istiyorsanız cep telefonlarının mesaj yaz bölümüne girip Ekin yazıp bir boşluk bıraktıktan sonra mesajlarınızı yazıp yirmi üç elli üçe gönderebilirsiniz. Bunu hatırlatmış olalım. Ve e, az önce çiçeklerimizi okumuştuk. Türküler, davul zurna, her şey e, bizce iyi gidiyor. Sizce bir problem, sorun, sıkıntı yok herhalde değil mi?
Yok, çok güzel. Çok güzel gidiyor. Ee, tabii ilk bölümde biraz böyle e, oyunlu oyunlu oldu ama bundan sonra biraz sohbet.
Tabii.
Ben bu bölümden sonra e, gideceğim.
Bizim, bizim selam göndereceğimiz yerler falan var, bekliyorlar hep.
Tamam. Ben programı size bırakacağım.
Bize bırakma, yok.
E, Reşadi'nin
Bize, bize bırakın.
Yaşar, e, Mürsel abi, Garip Hasan, e, Mustafa Yılmaz abim, e, Dursun abim.
Orada ön sırayı komple alalım ha.
Onların hepsini buraya al. Evet, siz burada oturun, biz sohbet edelim. Köy odası sohbeti.
Yok, yok şimdi biraz devam edelim.
<laughs>
Heyecanımız yatışsın.
Peki, tamam. Cemal, o zaman senden bir türkü alalım.
Tamam.
O türküden sonra ben e, sevgili dostlarımın, büyüklerimin yanına gideyim. Onlara mikrofonu uzatayım. Onlara alayım. İşte e, konuk e, çevre köylerden gelen dostlarımız var. E, sevgili Mücahit abi, Bağdatlı Dernek Başkanımız, sevgili Murat Karataş Dernek Başkanı ve e, birçok misafir arkadaşlarımız var. Onlara da mikrofonu uzatacağız. O zaman Cemal'den.
Ben bu arada bir mesaj geldi bana. Unutuyorum sonra. Ee, ben onlara bir teşekkür edeyim. Cep telefonunu aramışlar.
Tamam, tamam.
Selam gönder diye rica etmişler. Özellikle mesela Urfa'dan bir arkadaşım var, Süleyman diye, eczacı.
Evet.
Ona buradan çok selamlar ediyorum. Ee, ayrıca Bilal var, Diyarbakır'da bir arkadaş. Ağır bir ameliyat geçirdim.
Operasyon geçirdim.
O ara o bölgeyi komple gezdim. Orada da arkadaşlar dedik. İşte bu onlardan. Ona teşekkür ediyorum. Bambu Fuat aramış. Ona da selam ediyoruz.
Fuat abiye ben de sevgiler, selamlar göndereyim.
Ayrıca bizi izleyen herkese de tabii buradan yürek dolusu selam gönderiyoruz.
Eyvallah. Cemal hadi bakalım.
O zaman e, Hüseyin abi şöyle yapalım. E, Hasan Efe Kara Mehmet. Sanırım onlar da güvendikli. Sen Sivas'ı seyret yar ben de seni dedi. Bir abimiz de dedi ki anam ineğini taşa bağlasın ama makam olarak tutuyor mu?
Güvendikleri.
Ee, bir anam ineğini taşa bağlasın desek.
Serdar, Serdar'dan onu yap.
Tabii güvendikleri. Var, okuruz beraber.
Tamam, varsa tamam, ben yok.
Tamam, bir anam ineğini taşa bağlasın diyelim.
Tüm köylerimize gelsin.
Bütün Tokat'a, Reşadiye'ye, Niksar'a, Sivas'a, bütün bizi izleyen dostlara gelsin. Elimizden geldiği kadar. Hadi bakalım.